Arkadaşlar bunun adı e, şey Petri kabı. Bunun içinde yapılır mikroorganizma ekimi. E, bunun adı Dr Drigalski spatülü. Bununla yayma işlemi yapılır. Göstereyim. Böyle yayılır. E, bunun adı Bekalevi. Bunun yanında yapılır mikrobiyolojik ekim.
Merhaba arkadaşlar. Bu gördüğünüz laboratuvar malzemesinin adı Erlen'dir. Fiziksel, kimyasal, mikrobiyolojik analizlerde kullanılır. Farklı hacimlerde kullanılır. Sıcaklığa dayanıklıdır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Mezür, deneylerden sıvı hacmini ölçmek için kullanılır. Farklı hacimlerden mezürler vardır.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Size bugün laboratuvar malzemesini tanıtacağım. Bu gördüğünüz malzemenin adı balon joje. Fiziksel, kimyasal, mikrobiyolojik analizlerde kullanılır. Uç kısmı tıraşlıdır. Farklı analizlerde kullanılır. Sıcaklığa dayanıklıdır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sıvılarda hacim ölçümünü göstereceğim. İşleme hemen başlayalım. Bu gördüğünüz menziller, şu anda burayı dört yüz mililitre ayarlayacağım. Sıvımız koyu olsaydı hiç direkt baktığımızda anlardık ama sıvımız şeffaf olduğu için alttan bakmamız gerekiyor. Eli bakıyoruz, burası tam dört yüz mililitre. Ben dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Arkadaşlar, bugün size laboratuvar analizinde kullanılan bir pipetten bahsetmek istiyorum. Bu elimde gördüğünüz pipet mikro pipet. Mikro pipet diğer pipetlerden hariç en hassas olan pipettir. Bu pipetimiz yüz ve bin mikrolitre sıvı çekme kapasitesi bulunmaktadır. Gör, başında gördüğünüz aparatı çevirerek istediğimiz mikrolitreye getirebiliyoruz, dereceye getirebiliyoruz. Misal bu beş yüz elli beş mikrolitre derecede. İlk öncelikle başında gördüğünüz aparatı hafifçe bastırıyoruz ve elimizde hafifçe çektikten sonra diğer kabımızda aynı şekilde başındaki aparata basıp elimizi çekiyoruz. Elimizi çektikten sonra eğer işlemimizi bitirdikten sonra başında gördüğünüz, ucunda gördüğünüz aparatı da tetik denilen bir düğme var. O tetiğe basıyoruz ve işlemimizi burada bitiriyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün size laboratuvar analizlerinde kullanılan üç farklı pipetten bahsetmek istiyorum. Bu elimde gördüğünüz cam pipet, bu yuvarlak top gibi olan şey de puar. Bu pipetin içine sıvı çekebilmemiz için puarın hafifçe el yardımıyla sıkıp S'ye basıp havasını alıyoruz. Havasını aldıktan sonra da aynı şekilde beherin içine koyup sıvıyı S ile çekiyoruz.
S ile çektikten sonra boşalma işlemini E ile yapıyoruz. Arkadaşlar bugün size termometrenin nasıl kullanıldığını anlatacağım. İlk öncelikle gördüğünüz gibi önümde üç kap var. Soğuk su, orta sıcaklıkta su, bir de sıcak su var. İlk öncelikle termometremizin on off yazan düğmesine basıyoruz ve açıyoruz. Şu an bulunduğumuz ortamın sıcaklığı on beş nokta dokuz santigrat derece. İlk işlemimize ilk önce e, termometreyi saf suyla dezenfekte ediyoruz. Dezenfekte ettikten sonra peçete yardımıyla siliyoruz. Ve işlemimize başlıyoruz. İlk öncelikle soğuk suyun içine koyuyoruz. Şu an soğuk suyumuz beş nokta beş santigrat derecede bulunmaktadır. Aynı şekilde saf suyla dezenfekte ediyoruz. Peçete yardımıyla siliyoruz. Ve orta sıcaklıktaki suyumuza koyuyoruz. Bu da on altı nokta sekiz santigrat derece. Bunu da aynı şekilde saf suyla dezenfekte ediyoruz. Ve sonuncu sıcak suyumuza geçiyoruz. Sıcak suyumuz da kırk üç nokta yedi santigrat derece. Aynı şekilde bunu da saf suyla dezenfekte ediyoruz. Peçeteyle silip işlemimizi bitiriyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.
Bugün size laboratuvarda kullandığımız hassas teraziyi anlatacağım. Hassas terazimiz ilk önce size e, nasıl ortamda ve nasıl kullanıldığını size anlatacağım. Düz zeminde yerleş, e, düz zemine yerleştirmesi lazım. Terazimiz temiz ve kuru ve sert, sallanmayan bir zeminimizde, yüzeyimizde olması lazım. Doğrudan ış, doğru güneş ışığı almalıdır. Hassas terazi bundan etkilendiği için kapağı kapan, kapatılmalıdır. Ve hassas terazimiz sıfır bir ve sıfır virgül sıfır bir miligrama kadar tartım yapabilen terazilerdir. Şimdi size te, te, hassas terazimizin nasıl kullanıldığını size açıklayacağım. Ama ilk önce e, tartmadan, kullanmadan size malzemelerimizi tanıtacağım. İlk öncelikle cımbıza ihtiyacımız var. Petri kabı ve e, şey, spatül ve numunemiz.
Şimdi e, su ayarımız var bu tarafta. Bu su ayarını tam çizginin ortasına getirmemiz lazım ve bu su ayarını ay- alttaki ayaklarımızdan ayarlıyoruz. Şu an ayarlamama gerek yok. Tam ortasında cihazımız. Şimdi su ayarını yaptıktan sonra açma tuşuna basıyoruz. Ondan sonra kapağımızı açıyoruz ve açmasını bekliyoruz. Cımbız yardımıyla petri kabını alıyoruz. Cihazımıza koyuyoruz. Ve kırk altı gram çıktı ve bunu kağıda yazıyoruz. Ondan sonra sıfırlıyoruz. Ve gördüğünüz gibi sıfırladı. Ondan sonra ben size üç buçuk koyacağım. Ve bunu koyarken etrafa dökmeden koymalıyız. Ve üç buçuk. Hassas terazimiz böyle kullanılmaktadır. Ondan sonra cımbız yardımıyla tekrar petri kabını alıyoruz ve numunemizi geri tekrardan yerine koyuyoruz. Ondan sonra cihazımızı tekrardan kapatıyoruz. Kapağını kapatıp işlemimiz bitiyor.